Mermak CNC Market ürünleri tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 6, 8 ve 10 kanallara sahip çeşitli metriklerde olan tırtıllı somunlarımızdan 45x45, metrik 5 ve kanal 10 tırtıllı somunumuzu tanıtacağım. Tırtıllı somunumuz adını montaj olduğu sigma profilden almasına rağmen 10 kanal her türlü sigma profilimize kolaylıkla montaj olabilmektedir. Genellikle köşe bağlantılarının, köşe birleştirme saclarının sigma profillere montajında kullanılır. Uygun civatalar yardımıyla tırtıllı somunlarımızı dilerseniz kanalların başından, dilerseniz de ortasından döndürmek suretiyle kolaylıkla montaj imkanı sağlamaktadır. Civatayı sıkarken tırtıllı somunumuz da kendini sıkar ve üzerindeki tırtıllı yüzeyler alüminyuma batma yaparak titreşimli kısımlarda olan civatalarımızın gevşemesini engeller. Alüminyum sigma birleştirme konusunda en kolay, en kuvvetli ve en ucuz yöntem tırtıllı somunlarımızdır. Tırtıllı somun ve diğer ürünlerimizi görmek için Mermak CNC Market'ini ziyaret etmenizi, dilerseniz de satış danışmanlarımızdan detaylı bilgi almanızı öneririz. Mermak CNC Market'i iki şekilde satış imkanı sunmaktadır. Toptan satış ve perakende satış. Toptan satışta firmamızı ziyaret ederek alımınıza uygun iskonto seçenekleri ile ürünlerimize sahip olabilirsiniz. Perakende satışta ise online alışveriş kanallarımız üzerinden alışveriş yapabilir, kredi kartına taksit ya da havale seçeneklerinden birini tercih edebilirsiniz. Mermak CNC Market'i iyi günler diler.